Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Pamukkale'nin büyülü atmosferinde filizlenen ve İstanbul'da Asaf Bey Konağı'nda devam eden Mahir ve Canfeza'nın masalsı aşkı, Bir Gece Masalı'nın 19. bölümünde izleyiciyi yine sürprizlerle buluşturdu. Yeni bölümde ise heyecan dorukta. Canfeza, Mahir için romantik bir balayı gecesi hazırlığı yaparken, yeni komşuları Boğaç'ın gizemli davranışları Mahir'in şüphelerini artırıyor. Evde ise Afet'in yazdığı mektubun ortaya çıkması büyük bir kaos yaratıyor ve aileyi derinden sarsıyor. Afet, evliliğini kurtarma çabasıyla Mahir'den aldığı tavsiyeleri uygulamaya çalışırken, eline geçen yılbaşı videosu işleri daha da karmaşık hale getiriyor. Mahir, babaannesine duyduğu öfkeye rağmen ona yardım etmek zorunda kalırken, Canfeza ve Kürşat arasındaki ilişki de kopma noktasına geliyor. Kürşat'ın durumuna üzülen Mahir, Canfeza'ya tüm gerçekleri açıklamaya karar veriyor. Öte yandan, Asaf ve Afet'in yarım asırlık evliliği, gizemli olayların etkisiyle yıkılmanın eşiğine geliyor. Sevde'den gelen şok edici bir haber, Afet'i derin bir yüzleşmeye itiyor. Bölüm boyunca, Mahir ve Canfeza'nın adeta bir terapi merkezi haline gelen odaları, evin karmaşasını ve duygusal çalkantılarını yansıtıyor. Sırlar ve dramatik gelişmelerle dolu bu bölüm, izleyicileri yine ekran başına kilitleyecek. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.